Efendim herkese merhabalar. 15 Temmuz bizim sadece Cumhuriyet tarihi değil, Türk tarihinde çok çok önemli bir teşebbüstür. Bir kırılma noktasıdır. Ülkemiz resmen bizim ordumuzun içerisine yerleştirilen ve generallik rütbesine kadar çıkan teröristlerin eliyle ülke sömürgeciler, emperyalistler, açık açık söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri tarafından işgal edilip parçalanmak istendiği bir tarihtir 15 Temmuz 2016. Bunu asla unutmayın. Çocuklarınıza ve torunlarınıza da unutturmayın ki bir daha böyle bir gaflete düşmeyelim. Yani yarın öbürkü gün bizim çocuklarımızın liderleri de, bizim torunlarımızın siyasi liderleri de, devleti yöneten kademeleri de ne istediler vermedik ki, ya alnı secde gören adamlardı demesinler. Alnı secde değil, liyakat şart. Ne istediler vermedik ki olmaz. Ne istiyorsun? Kamu malı, babanın malı mı veriyorsun? Yöneticilerimiz bu bilinçte olmalı. Bunun için de bizim çocuklarımız, torunlarımıza bu tarihi kara lekeyi, bu kara günü hep anlatmamız lazım kuşaktan kuşağa. Şimdi FETÖ terör örgütüne yönelik bugün bu operasyon yapıldı İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından. Allah razı olsun operasyonu yürüten, soruşturmayı yapan savcı ve kolluk kuvvetlerinden. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Şube Mücadelesiyle İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipler bu sefer yapmışlar. Organize niye yok şaşırdım. Bu iki kolluk kuvvetimizin, şubemizin yaptığı araştırmada terör örgütünün yurt dışı ve yurt içinde bulunan ve daha önce de kendileri veya birinci derecede yakınları FETÖ üyesi olmak suçundan işlem görmüş, tutuklanan veya firari olan şahıslara gıda satışı yapılmış gibi gösterilerek finansman toplandı. Yani TL, dolar, altın toplandı. Toplanan bu fonların da gıda kolisi kisvesi altında yine kendilerinin belirlediği ve örgüt üyesi olan şahıslara gönderilerek maddi destek sağladığı bu iki şubemiz tarafından tespit ediliyor. Allah hepsinden razı olsun. Şube müdüründen tutun şubenin çaycısına kadar. Ve 60 ilde arkadaşlar sabah 5'te eş zamanlı operasyon başladı bu sabah. Şu ana kadar 371 şüphelinin yakalanmasına çalışıyor ve büyük çoğunluğu yakalandı. Operasyon kapsamında çok sayıda örgütsel dokümanlara da el konuldu. Bu çok önemli. Şimdi bunlar yeterli mi? Yeterli değil arkadaşlar. Fethullahçı terör örgütü bir terör örgütü ama bir PKK, DHKPC, DAEŞ veya ne bileyim bir Kızıl Kımerler, Kızıl Tugaylar, Kımerler veya İRA, İspanya'daki ETA gibi bir terör örgütü değil.
Fethullahçı terör örgütü emperyalizmin ülkemizdeki öncü karakolu ve kuvvetiydi. Önce karakolu oldu, sonra işgal kuvvetine döndü. Fethullahçı terör örgütü bu devleti işgal edip, ele geçirip birkaç parçaya bölmek ve Türkleri tekrar Anadolu'dan söküp geldiği yerlere geri sürmekti. Bu 15 Temmuz'un hedefi buydu. Peki bu terör örgütüyle yani halk, ordu içindeki namuslu askerlerimiz, polis içerisindeki namuslu polislerimizle birlikte biz bunu def ettik. Def ettik ama mücadele nasıl gidiyor? Bana kalırsa arkadaşlar mücadele iyi gitmiyor. Çok net söyleyeyim. Hiç iyi gitmiyor. Örgütün ayak takımıyla ciddi ciddi uğraşılıyor. Fakat bu terör örgütü arkadaşlar, bu terör örgütün esas omurgası siyaset, sermaye, medya ve akademi. Bu üçüne, bu dördüne operasyon yapmadığınız sürece veya bunların kolunu kanadını kırpmadığınız sürece, bunları budamadığınız sürece bu terör örgüte baş etmemiz imkansız. Bak net söylüyorum. FETÖ'yle mücadeleyi iyi bulmuyorum. Bence zayıf değil. Zayıf, çok çok zayıftan da daha kötü. FETÖ'yle mücadele çok kötü. FETÖ'nün siyasetteki ayağı daha kesilmedi. Siyaseti domine ediyor FETÖ'cüler. Bütün partilerde bakın. Milliyetçi Hareket Partisi dahil olmak üzere, İşçi Partisi dahil olmak üzere. İş dünyası ve akademi YÖK'e daha dokunulmadı. Bütün üniversitelerimizde bakın bila istisna özel veya kamu üniversitelerinin tamamında ciddi bir FETÖ'cü kadro var. Bunlara dokunulmadı. Neredeyse hiç dokunulmadı. 3-5 tane işte alt akademik kadrolar tasfiye edildi. Dün FETÖ'nün makbuleli sofralarında dansöz gibi göbek atan medyacılar, akademisyenler, iş dünyası adamları bugün hala hayatımızı domine ediyorlar. Hele hele medyadaki adamlar. Dün FETÖ'nün sofrasında yosmalık yapanlar bugün hükümet medyasında hem muhalefet medyada baş köşede oturtuluyorlar. Televizyonlarda her gece bizim evimize konuk ettiriliyorlar. Onların algı yönetimleri bize işletiliyor. Bugün 15 Temmuz'un yılın dönümü denk gelen bir operasyon oldu da işte Hakmar ve Tatbak market zincirlerine orada bir gördük ki adamlar bütün Türkiye'yi ahtapotun kolları gibi sarmışlar. Bütün Türkiye ilçelere kadar örümcek ağı gibi bir network ağı kurmuşlar, şubeler açmışlar ve örgüt militanlarını toplamışlar. Onları çalışıyor. Çok çok kapalı ve çok büyük bir kapalı ekonomi yönetiyorlar. Ve bu para tamamen örgüte gidiyor.
Bunu devlet mi buldu? Bunu istihbarat servisi mi buldu? Hayır. Tekrar söylüyorum, bakın FETÖ'yle mücadelede emniyetle, polisle olmaz. Yargıyla olmaz. FETÖ uluslararası bir casusluk örgütü olduğu için, istihbarat örgütü olduğu için istihbarat örgütüyle de ulusal istihbarat örgütü mücadele edebilir. MİT'in bütçesi artırılmalı. FETÖ ile ilgili çok ciddi bir kadro ve oluşturulmalı ve bu evlatlarımız, bu çocuklarımız, bu kardeşlerimiz, bu büyüklerimiz bu örgütle birebir ilgilenip, çok büyük bir ekip ilgilenip ancak bunlarla baş edebiliriz. Emniyet istihbarata yapıyoruz. Emniyetle terörle mücadele. Ya terörle mücadele şubelerinin tamamı değil. Terörle mücadelede ismini söylemeyeyim. Belki söylemek sakıncalı olabilir hukuken. Sadece bir masa. İşte A, B, C, D, E, F var ya, işte o masalardan bir tane öyle A, B, C diye ayıralım. 40 tane masadan bir tane masa, orada garibim 3 tane 5 tane polis analarından emdiği süt burunlarından gelerek mücadele ediyorlar. İstihbarat, emniyet istihbaratta da öyledir. Terörü en azından görebildiğimiz için istihbaratı göremiyoruz. Öyledir dememin sebebi o. Tahmin yürütüyorum. Çünkü var olan durum bunu gösteriyor. Ya da bizim emniyetteki bu milletin evlatları, bizim çocuklarımız bir şeylere ulaşıyorlar, ilgili makamlara iletiliyor veya frene basılıyor. Başka yolu yok. Bakın Türk emniyetinin terör şubesiyle emniyetinin istihbarat şubesi ister inanın ister inanmayın, FBI onlara çırak çıkar. En taze terör polisimizin, en taze istihbarat polisimiz, bak çok net söylüyorum, polis memuru FBI direktörüne ders verecek kadar birikime sahip. Bir mücadele kültürüne sahip. Çok iyi yetiştiriliyorlar akademilerde, ilgili okullarda. Ama gel gör ki mücadeleye bakıyorsun, çerçöple uğraşılıyor. Ya şunu biliyorum. Bir FETÖ'cü firari takip edildi. Kapısında 30 gün İstanbul polisi kapısında, bürosunun kapısında beklendi. Bir iki sene sonra çıktı, bir bakanlığın bakan yardımcısı oldu. Ya komiser böyle saçını başını yoldu. Ben ona haberi verince. Kardeş dedim, sana kötü bir haberim var. Abi dedi, bir araya gelelim, yüz yüze konuşalım dedi. Hemen gittim. Oturdum. Nedir abi kötü haber, bir şey mi? Nedir? Dedim ki bu kapısını avlamak için bir ay bürosunun kapısında gece gündüz nöbet tuttuğunuz adam var ya. Evet abi dedi. Bak şu anda şu bakan yardımcısı oldu. Çocuk dondu kaldı. Yani FETÖ'yle mücadele böyle olmaz.
Yani burada Tatbak'ta da anladığım kadarıyla Allah razı olsun MİT, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Mali Suçlarla Şubesi birlikte omuz omuza vermişler, bunu ortaya çıkarmışlar bakın. İstanbul merkezli bu operasyon Ankara, Sakarya, Osmaniye, Bayburt, Giresun, Malatya, Yalova ve Bolu'da eş zamanlı operasyon düzenleniyor. Bakın ben söylüyorum, bu operasyonun örnek veriyorum çok iyi bildiğim için. Ağrı ayağına giderlerse bu örgütün şu anda devlette valilik makamında olan şahıslara da ulaşılacak. Bak çok net söylüyorum. Van ayağına gidilirse çok farklı kamu kurumları en tepe yerine geçerler. Bitlis ayağıyla uğraşılsa en tepedekiler şu anda devletin inanılmaz inanılmaz yerlerinde bu adamların olduğu görülür. Ya düşün, 800 şube açılmış. 800 şube ve devlet bunun farkında değil. Eski ortağa gidip şikayet edince devlet takip ediyor. İstihbarat servisi, bizim mali şube, Allah razı olsun hepsinden. Çocuklar uğraşıyorlar, gün yüzüne çıkarıyorlar. 800 şubeye her gün birisi 1000 lira kazansa ne yapıyor biliyor musun? Günlük 800 bin lira eder. Sadece 1000 liracık kazansa. Örgüte ayda minimum en ölüsü, en ölüsünün ölüsü. Ayda biz 30-50 milyon lira civarında para, bizim paramız alınıyor, terör örgütüne gidiyor. Terörün finansmanını bizim paramızla yapıyorlar ya. Böyle mücadele mi olur? Ve böyle mücadele olmaz. İçeride de dışarıda da. Ya nedense mesela batılı ülkeler bu tarz mücadeleler yapınca bir bakıyorsun arada adam bir yerde ölü bulunmuş. Adam kalp rahatsızlığından gitmiş veya otoyolda veya sokağa çıkarken bir araba çarpmış, bisiklet çarpmış ölmüş. Bizde kaç tane FETÖ'cü? Yani demek ki onların o ilgili ülkelerin istihbarat servisleri bu düşmanların peşini öyle kovalıyor ki adamlar korkudan kaçıyor. Kaçarken, koşarken falan arabanın altına giriyor, ölüyor. Bizim FETÖ'cüler hiç korkup kaçmıyorlar. Mesela Cevheri Güven denen hem namus yok bakımından hem ahlaksızlık hem rezillik bakımından 7 milyar insandan daha rezil, daha aşağılık bir adam. Bu adam elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Bu ülkenin anasını belleyen, bu ülkenin deniz kuvvetlerini, ordusunu yerle bir eden Zekeriya Öz elini kolunu sallayarak Almanya'da yaşıyor. FETÖ'yle mücadele böyle mi olur? Külahıma anlatın. Çok net söylüyorum. FETÖ'yle mücadele batılı yöntemlerle olur. Adam anlayacak sen onu kovalıyorsun. Adam koşacak, kaçacak, kaçarken ayağa kayacak veya yolda giden taksinin altına girecek veya bisiklet çarpıyor. Harbiden bisiklet çarpıyor, kafası yere çarpıyor. Beyin kanamasından öldü. Hollandalılar bir tane terörist ararken öyle oldu. Daha doğrusu bir suçluyu.
Yani adam rahat çıkıyor, videosunu yapıyor, Türkiye'de algı yönetiyor, her türlü hakareti, her kötülüğü, yalanı söylüyor. Cevheri Güven istediği çay bahçesi, istediği kafeye, istediği parka gidip oturuyor, çayını, çorbasını içiyor, keyfini yapıyor. İki kere de benim istihbaratçı görünmüyor buna ya. Bir kere görünse ikincisine emin olun. O da kaçarken kafasını yere çarpacaktı veya bir duvara veya bir ağaca veya kendisini o işte varsa nehire, dereye atar. Ve bir daha ondan haber alınamaz. Çok net söylüyorum. FETÖ'yle mücadele böyle olur. Ama Hakmar operasyonu gerçekten güzel operasyon. Bizim Milli İstihbarat'a da İstanbul Emniyet Mali Şube'ye de teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun. Allah yokluklarını yaşatmasın bize. Bu kurumlarımızı, bu evlatlarımızı hep güçlü kılsın. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.